Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle eşimin doğum günü için hazırladığım pastanın tarifini paylaşıyorum. Sizler de beğendiyseniz videomu izlemeye devam edebilirsiniz. Hemen yapımına geçiyorum. Pastamızı hazırlamak için öncelikle pandispanya keki yapıyoruz. Pandispanya keki yapmak için altı tane yumurtanın sarısıyla akını ayırmıştım. Sarısının üzerine bir fiske tuz attım ve mikserimin yüksek devrinde tıraş köpüğü kıvamına gelinceye kadar çırptım. Daha sonra kenara alıyorum. Sarısının üzerine ise bir buçuk su bardağı şeker ilave etmiştim. O kısmını çekmemişim. Mikserle bir süre çırptıktan sonra içerisine yarım su bardağı sıcak su ilave ettim. Aynı zamanda karıştırmaya da devam ettim. Üzerine bir buçuk su bardağı unu, yarım su bardağı nişastayı, buğday ya da mısır nişastası olması fark etmez. Bir paket kabartma tozunu, bir pakette vanilyayı eleyerek ekliyorum. Kekimin güzel kabarması için kuru malzemelerimi eliyorum. Aynı zamanda yumurtalarımı da önceden oda sıcaklığında bekletmiştim. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlardan verdiğim bütün püf noktalarına uymalarını rica ediyorum, tarifin tam tutması için. Mikserimi açmadan unumu güzelce karıştırdım. Şimdi mikseri kenara al- alıyorum. Köpürtmüş olduğum yumurta aklarını azar azar kek harcıma ekliyorum ve yavaş yavaş karıştırıyorum köpükleri söndürmemek için. Bu aşamada kesinlikle e, mikser kullanmayın. Ya bir tahta kaşıkla ya da plastik bir kaşıkla karıştırabilirsiniz. Yavaş hareketlerle kek harcımı karıştırıyorum. Kek harcımı güzelce karıştırdım. Bütün malzemelerim birbiriyle bütünleşti. Şimdi içerisine yağlı kağıt sermiş olduğum kelepçeli kalıbımın içerisine döküyorum. Elinizde böyle bir kalıbınız yoksa normal yuvarlak bir kek kalıbına yağlı kağıt sererek pişirebilirsiniz pandispanya kekinizi. Fırınımı önceden yüz seksen dereceye ayarlamıştım. Şimdi kekimi pişmesi için fırına götüreceğim. Fırının içerisine yine ısıya dayanıklı bir kapla su bıraktım kekimin daha nemli pişmesi için. Kekimi fırından çıkarmadan önce de kürdan testi yaptım pişmiş mi diye. Benim fırınımda kırk beş dakikada pişti. Ters çevirerek soğumaya bıraktım. Şimdi e, pastamın kremasını hazırlıyorum. Kreması için dört su bardağı sütü, yedi yemek kaşığı şekeri, dört yemek kaşığı unu, üç yemek kaşığı nişastayı, bir tane de yumurtanın sarısını tencereme alıyorum. Altını açmadan önce pişerken topaklanma yapmaması için güzelce karıştırıyorum.
Daha sonra altını orta ateşte açarak yine karıştırmaya devam edeceğim. Bu arada kullanmış olduğum bütün malzemeleri açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Kremam kaynamaya başlayıp göz göz olduktan sonra içerisine seksen gram çilekli beyaz çikolata ilave ediyorum. Bu tamamen tercihe bağlı. Ben kremamın daha lezzetli olması için ekledim. Dilerseniz sizler eklemeyebilirsiniz. İçerisine bir yemek kaşığı tereyağını, bir pakette şekerli vanilya ekliyorum. Tereyağı eridikten sonra altını kapatarak soğuması için başka bir kaba aktaracağım e, kremamı. Yine soğurken üzerinin kabuk bağlamaması için de streç film e, kapattım. Ve dolapta iki üç saat beklettim. Şimdi üzerine bir paket sade krem şanti ekliyorum. Çırparken sıçramaması için mikseri açmadan önce şöyle bir karıştırdım. Daha sonra mikseri açarak karıştırmaya devam ediyorum. Kremamın kıvamı gayet güzel olmuş. Çok akışkan olursa pastanın arasından akacaktır. Kremamı hazırladıktan sonra kenara alıyorum. Pastamı kaplamak için kullanacağım bir paket sade pastacı kremasını çırpma kabıma aldım. Üzerine bir buçuk su bardağı soğuk süt ekledim. Çırpıcımla kıvam alıncaya kadar çırpıyorum. Kıvam aldıktan sonra dinlenmesi için buzdolabına kaldıracağım. Bu arada kekim de soğudu. Şimdi bıçakla kekimi parçalara ayırıyorum. Kekim o kadar güzel olmuş ki yumuşacık, tıpkı bir pamuk gibi sünger sünger olmuş. Kekim pişerken fırının içerisine su bıraktığım için gayet yumuşacık bir şekilde pişti. Çok da güzel kabardığı için ben kekimi dört parçaya ayırdım. Şimdi pastamı hazırlamaya geçiyorum artık. Altına bir e, pasta kalıbı koydum. Üzerine de kelepçeli kalıbımı koydum. Kelepçeli kalıbın içine e, kesmiş olduğum kek parçalarından birisini yerleştirdim. Ve keki sütle ıslatıyorum. Üzerine de hazırlamış olduğum kremadan bolca sürüyorum. Krema sürmek için yanıma bir spatula hazırlamıştım ama hiç kullanmaya gerek duymadım. Kaşıkla gayet rahat bir şekilde sürdüm.
Kremanın üzerine de doğramış olduğum muzları yerleştiriyorum. Siz dilediğiniz meyveyle ya da çikolatayla hazırlayabilirsiniz. Ben muz kullanmayı tercih ettim. Daha sonra ikinci katında üzerine koyuyorum. Onu da sütle ıslatıp krema süreceğim ve daha sonra muz yerleştireceğim. Bütün pastamı bu şekilde hazırlayacağım. Pastamın en son katını da üzerine kapattıktan sonra bir saat dinlenmesi için buzdolabına bırakacağım. Pastam buzdolabında bir saat dinlendi. Şimdi kelepçeli kalıbından çıkartıyorum. Rahat çıkması için bıçakla kenarlarını gevşetiyorum. Kelepçeli kalıbını çıkardıktan sonra hazırlamış olduğum pastacı kremasından üzerine sürüyorum. Ve her yerini krema ile kaplıyorum. Artan kremamı da sıkma torbasına aldım. Kenarına süs yapıyorum. Bu şekilde bu süsleme yöntemi benim çok hoşuma gidiyor. Sizlerin de görmesini istedim. Sıkma torbasının düz başlığı ile sıkıyorum bu şekilde. Daha sonra tatlı kaşığı ile böyle çekiştiriyorum ve çok güzel bir şekli olmuş oluyor. Kenarlarını da bitirdikten sonra pastamın üst kısmını süslemeye geçtim. Krema sıkıyorum. Arasına da çilek bırakıyorum. Çileklerin parlak görünmesi için evde jöle hazırladım. Yine açıklama kısmına yazacağım. Videonun uzun olmaması için çekmedim jöle hazırlamayı. Bir su bardağı suya bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı da nişasta koydum. Bir iki taşım kaynattım. Böylece jölem hazır olmuş oldu. Meyveli pasta hazırlarken bu jöleyi hazırlayabilirsiniz. Böylelikle meyveler kararmaz üzerine dökerseniz jöleyi. Bir krema sıkıyorum. Arasına bir de çilek yerleştiriyorum. Ben pastamı bu şekilde süslemeye tercih ettim. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Orta kısmına da çikolata topçuklarından bırakıyorum. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen. Çikolata topçuklarını da yerleştirdikten sonra içerisine de doğramış olduğum çileklerden bırakıyorum. Yine çileklerin üzerine de kararmaması için hazırladığım jöleden dökeceğim bir miktar.
Pastada boşluk kalan kısımlara da çilekli beyaz çikolatadan bıçakla kazımıştım. Ondan serpiştiriyorum. Ve pastacı malzemesi satılan bir yerden de iyi ki doğdun yazısı almıştım. En son olarak pastamın üzerine de onu yerleştiriyorum. Böylelikle pastam hazır olmuş oldu. Doğum günü pastası olduğu için kesmiyorum. Pastamızın son hali bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.